Rize'de mevcut hastanelerde yaşanan yoğunluk her geçen gün artıyor. Özellikle Kadın Doğum ve Çocuk Hastanesi kentte büyük eksiklik olarak görülüyor. Yeterli hizmeti alamayan kadınlar ise il dışına gitmek zorunda kalıyor. Sağlık alanında ciddi adımların atıldığı Rize'de vatandaş uzun süredir bu talebini dile getiriyor.
Bence gerekli. Yani koskoca Rize'de niye yok ki? Olması lazım. En önemli şey bence. İhtiyaç.
Rize'de Çocuk ve Kadın Doğum Hastanesi'ni gerekli buluyor musunuz?
Çok gerekli buluyorum. Olmasını çok istiyorum. Bütün gençler bazen randevu bulamıyor, doğum yapacak hasta bulamıyor. Yani çok sıkıntı var o konuda. Rize'de bence var.
Bence de öyle. Gerekli.
İnşallah ulaşır bir yere duyar da yapılır yani.
Yoksa
Yapılmasını çok isterdim.
reisimiz yapar, isterse yapar. <laughs> Reisimiz yapar yani.
Rize'nin önemli ihtiyaçlarından biri olan bu konuyu Çay TV Haber gündemden düşürmüyor. Vatandaş ise bu durumdan oldukça memnun.
Kadın Doğum Hastanesi sizce gerekli mi?
Evet, gerekli. Çünkü doktorlar devamlı tayinleri çıkıyor. Ve özel hastaneye gidiyorsun mesela. Doktoru 2-3 ay bulabiliyorsun, ondan sonra bulamıyorsun. Özel hastane yok ama Trabzon'da var. Yani gerekli. Biz zaten oftan buraya geliyoruz. Kadın doğum olarak mesela atıyorum kadın hastalıkları ilgili buraya geliyoruz. Kadın doğuma geliyoruz ama birkaç ay sonra doktor gitmiş oluyor. Ama özel bir hastane olsa ya da devletin bir hastanesi olsa sıkıntı çekmeyiz.